Özellikle son zamanlarda bir takım sağlık çalışanlarına, hastanelere karşı yapılan saldırıları da kınamak istiyorum. Bildiğiniz gibi Ankara Keçiören Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yakınlarının durumunu öğrenmek isteyen, vefat eden bir kişiyle ilgili bilgi almak isteyenler hastaneye geldiklerinde beklemeleri talep edildiğinde hemen saldırıya geçip ortalığı darmadağın ettiler. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Buradan çok açık ve net söylüyorum. Geçmişte de bu problemdi. Özellikle hastanelerin acil servisleri bu tip saldırılara karşı koyacak imkana, güvenliğe sahip değil. Bu korona sürecinde iktidarın özellikle yoğunluğu fazla olan hastanelerin acil servislerini daha fazla güvenlik mensubuyla emniyet altına almaları icap eder, korumaları icap eder. Bir kişi sadece ikaz eder. Bir kişi orada meydana gelecek bir hadiseyi önleme imkanına sahip değildir. Efendim bu kadar adamı nereden bulacağız? Ya on binlerce, yüz binlerce hiç aklımıza gelmeyecek noktalara adam alıyorsunuz, tayin ediyorsunuz. Yetmedi, bir sürü bekçi aldınız. Ne olur bir kısmını da bunların acil servislere koyun ya. Bu kadar mı acizsiniz? Sağlık çalışanlarının morallerini şu anda takviye etmeye ihtiyaç var. Sağlık çalışanları hakikaten zor şartlar altında çalışıyorlar. Elbette onlara karşı yapılacak olan saldırılara engel olabilmek için doğrudan doğruya zecri tedbirlere ihtiyaç olduğunu söylemeden geçemeyeceğiz. Oradaki güvenlik tedbirleri mutlaka artırılmalı.